Sevgili gençler, üçgendeaçılar 3. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde üçgendeaçılar konusunda açıortayın önemine değineceğiz arkadaşlar. 3 tane özellik öğreneceksiniz. Bunlar sonuçta arkadaşlar formüller oldukları için önemli, güzelce bunları yazmanızı bekliyoruz. Onlar arkadaşlar biz sorular çözerken bakabilirsiniz. Evet, sizler arkadaşlar bize destek verdikçe bu çalışmalarımız daha kolay başarıya ulaşacak. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızdaysa haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, dersimize üçgendeaçılar konusunda açıortayın önemine değinerek başlayacağız. 3 tane özellik öğreneceğiz arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeceğiz. Bakın burada şeklinde çizdim ama vurgulayalım. Baktığımız zaman bir üçgen varsa elimizde bunun iki tane iç açıortayının kesim noktasındaki açı. Evet bakın içerideki iki tane açısının açıortayını çizdiyse BD açıortay ve CD açıortay. Bu aradaki açıyı bulmak istiyorsak arkadaşlar alfayı o zaman 90 artı A bölü 2 yapacağız. Tabii şu köşedeki harfimiz değişebilir. Biz şöyle söylememiz lazım. 90 artı, bakın burası açıortayla bağlantılı, burası açıortayla bağlantılı. Bağlantılı olmayan köşenin yarısını ekleyeceğiz. Evet, bakın bir daha söylüyoruz. Açıortaylar içeriden olduğu zaman bu açıortayların arasındaki açıyı bulmak istiyorsak alfa eşittir diyoruz. 90 artı A bölü 2. Yani üçüncü köşenin açısının yarısını 90 dereceye ekliyoruz. Evet sevgili gençler. Şimdi baktığımız zaman özelliğimizi şöyle de karşımıza getirebilirler. Bunlar biraz daha zor sorularda olacaktır ama bilmemiz lazım. Bir üçgende açıortaylar bir noktada kesişir arkadaşlar. Yani baktığımız zaman AD açıortay bize çizilmişse, BD de çizilmişse o zaman üçüncüsü de açıortaydır arkadaşlar. İki tanesine açıortay verdiği zaman üçüncüsüne açıortay diyebilirsiniz. Bunlar tek noktada kesişirler ve bu noktaya da hem iç açıortayların kesim noktası diyebilirler hem de iç teğet çemberinin merkezi diyebilirler. Evet, o açıortayların kesim noktasına ne diyormuşuz? İç teğet çemberinin merkezi diyoruz. Evet arkadaşlar, çoğu zaman bu çemberi çizmeyeceğiz ama kelime olarak karşımıza gelebilir. Yani açıortay demeyebilir bize kendisi ama üçgenin iç teğet çemberinin merkezi diyorsa o zaman o noktadan köşelere gitmiş olan çizgilerimiz hep açıortaydır. Bunları söyleyebiliriz. Evet, tekrardan vurguluyoruz. Biz baktığımız zaman eğer kendimiz üretmek istiyorsak da, şimdi her zaman tabii özellik aklımıza gelmeyebilir. O zaman ne yapacaksınız? Açıortay dediğinde hep isimlendirme yapmaya çalışın. A, A yazın, B, B yazın, C, C yazın. Sonra oradaki üçgenleri düşünmeye çalışın arkadaşlar. Mesela küçük üçgende bir iç açılar toplamı yazabilirsiniz. Bir de büyük üçgende iç açılar toplamı yazarsanız aradığınızı bulursunuz.
Sevgili gençler, ilk örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. ABC bir üçgen demiş. Evet arkadaşlar, üçgenimizi buraya çizmiş. AD ve BE iç açıortay demiş. Evet, açıortayları görüyoruz arkadaşlar. Onlarla ilgili yorumumuzu yapacağız. ADE demiş, 75 derece demiş. Evet, 75 derece ve ACB açısı da alfa demiş arkadaşlar. Ve diyor ki bize yukarıda verilere göre ACB açısı yani alfa kaç derecedir? Şimdi soruya baktığımız zaman buradaki ifadede iç açıortaylar gözümüze çarpıyor. Şimdi eğer kuralı hatırlamıyorsanız arkadaşlar mutlaka açıortay görünce isimlendirme yapın. Buralara BB yazın, CC yazın. Sonra iç açılar toplamını kullanmaya çalışırsanız cevabı bulursunuz arkadaşlar. Ama ben şimdi kurala da alışmanızı istediğim için şimdilik kurala göre yapmaya çalışacağım. Evet, iç açıortay varsa, iki tane varsa özellikle bakın. Hemen onları gösteriyorum size. Burada maviyle olanlara dikkat edin bakın. Bunların arasındaki açı nedir diye bakmalısınız. Kuralı doğru uygulamak istiyorsanız. İçeriden iki tane açıortay olursa o zaman aradaki açıyı bulacakmışız. Ne yapacağız? O zaman şurası 75 ise 180'den 75 çıkartın. Burası 105 olacaktır. Şimdi kuralımızı yazıyoruz arkadaşlar. Evet, bakın bu açıortayların yani mavi çizgilerin arasındaki açımız eşittir. 90 artı diyeceğiz. Çünkü açıortaylar içeride arkadaşlar. İçeride olduğu zaman burada artı kullanacağız. Evet. Ne diyeceğiz? Bağlantılı olmayan köşenin yarısını çevir. Bakalım. Bağlantılı olmayan köşe bakın neresi? Alfa mı? O zaman alfanın yarısını ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Yani şurada önceki kuralımızda A yazıyor olabilir. Oradaki ifadeyi A köşesi diye ezberlemeyin arkadaşlar. Bakın burası açıortay, burası açıortay. O zaman 90'a ekleyecek olduğumuz üçüncü köşemizin yarısıdır arkadaşlar. Yani alfa bölü 2 diyeceğiz. Tamam, kuralımızı yazdık. O zaman karşıya gönderelim. 105'ten 90 çıkartırsanız 15 kalacaktır. Eşittir alfa bölü 2. Sonra da içler dışlar çarpımı yaparsanız alfa çarpı 1 alfa olur. 2 çarpı 15 de 30 dereceymiş. Yani cevabımız B şıkkıymış. Şimdi sırada üçgende açılar konusunda açıortayla ilgili ikinci özelliğimiz var. Baktığımız zaman arkadaşlar bir üçgende iki tane dış açıortayın oluşturduğu açının ölçüsü, evet kimden bahsediyoruz? Bakın şu üçgeni düşünüyoruz. ABC üçgeni. Bu üçgenimizin iki tane dış açısından bahsediyoruz. Bakın bu dış açısı, bu da dış açısı. Bunların açıortaylarını düşündüğümüz zaman bakın CD açıortaydır. Evet, isterseniz şöyle sarayım. Bu açıortayla şu da dış açıortaydır. Bu ikisinin arasındaki açıyı bulmak istiyorsak arkadaşlar biz bunu bulurken 90 sayısından 3. açımızın yarısını çıkartacağız. Bakın 3. açı burada A köşesidir. O yüzden 90'dan A bölü 2'yi çıkartıyoruz. Evet. Bir önceki özelliğimizi hatırlarsanız açıortaylar içerideydi. O yüzden 90 artı A bölü 2 diyorduk. Ama burada dışarıda olduğu için çıkartma yapıyoruz.
Bizim açıortaylarımız dışarıdan ise o zaman açıortayların arasındaki açı 90 eksi A bölü 2 olacaktır. Tabi A dediğimiz ifadeyi tekrar söylüyorum. Üçüncü açı diye düşünün. Çünkü köşelerin isimleri değişebilir. Üçüncü köşenin yarısını 90'dan çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi birazcık daha zor sorularda şu cümleyi de kullandırabilir. Yani direkt açıortay demeyebilir çünkü bazen. Cümlemizi söyleyelim arkadaşlar. Bir üçgende iki dış açıortayın kesim noktasındaki açı üçgenin dış teğet çemberinin merkezi olur arkadaşlar. Yani bakın şurası D köşesi dediğimiz yer dış teğet çemberinin merkezidir. O çember nasıl bir şeydir gösterelim. Ama çoğu zaman da bu çemberi çizmeyeceksiniz arkadaşlar. Biz temsilen size gösterelim. Evet, şöyle bir çember çizdiğimiz zaman hemen onu taşıyalım. Evet bakın. Şöyle bir çemberden bahsediyoruz. Ama bu çemberi sadece isim olarak karşınıza getirecekler. Yani böyle bir çember çizerek kullanmayacağız. Ama bize dış teğet çemberinin merkezi kelimesini kullanırsa o zaman ifademizde yapmamız gereken o köşelerin açıortay olduğunu düşünmek ve kural uygulamaya çalışmak. Kuralımızı tekrar söyleyelim. Bir üçgende iki tane dış açıortayın arasındaki açı neymiş? 90 eksi A bölü 2'ymiş. Sevgili gençler, şimdi güzel bir örnekle ikinci özelliğimizi pekiştirelim. Evet, bakalım bize neler söylemiş. ABC bir üçgen demiş. Evet, üçgenimizi çizmiş. Buna göre düşüneceğiz. AD ve CD dış açıortay demiş. Evet arkadaşlar, AD bizim dış açıortayımızmış. Hemen bakın şöyle işaretliyorum. Ve CD aynı şekilde dış açıortaymış. Evet, dış açıortay deyince hemen özelliklere bakabilirsiniz. Yeni yeni öğreniyorsunuz. O yüzden özelliklere bakmak serbest arkadaşlar. Ama eğer özelliği hatırlayamazsınız diye de diğer yolda anlatacağım. Evet, sorularda arkadaşlar tek bir yol yok. Hepsini değerlendireceğiz. Şimdi başka ne söylemiş bize? CDA açısı 76 demiş. Bakın açıortayların arasındaki açı. Evet. Bir de demiş ki ABC açısı alfa demiş. Evet. Yukarıdaki verilere göre diyor ABC açısı alfa kaç derecedir demiş. Evet. Burada bizim hedefimiz şu arkadaşlar. Burada başlarken formülümüzde bazı harfler birbirine benzeyebilir. Orada baktığınız zaman formülünüze alfa ile başlıyor belki. Ama şöyle düşünmelisiniz. O formülünüz arkadaşlar açıortayların arasındaki açıyla başlıyor. Açıortayların arasındaki açı 76 derece. Evet. Bunu bulmak için de 90'la bağlantı kuruyoruz. Bazen artı yazıyoruz, bazen eksi yazıyoruz. Tekrardan vurgulayalım arkadaşlar. Eğer açıortaylarımız iç açıortay olsaydı, üçgenin içerisinde olsaydı toplama yapacaktık burada. Ama baktığımız zaman elimizdekiler dış açıortaylar. Yani üçgenin dışındaki açıortaylar olduğu için biz çıkartma yapacağız. 90 eksi diyeceğiz. A bölü 2 yazıyoruz.
Şimdi oradaki tabi A dediğimiz ifade harf değişebilirdi arkadaşlar. Şöyle demiştik. Açıortay olduğunu görüyorsunuz. Burası da açıortay. Açıortayla bağlantılı olmayan köşenin yarısını çıkartıyoruz. Evet. Yani ne kadar A bölü 2 dese de orayı şöyle düşünecekmişiz. Üçüncü açımızın açıortayla bağlantılı olmayan açının yarısını çıkartıyoruz. Evet, o zaman arkadaşlar biz burada zaten alfayı aradığımız için aradığımız açı da negatif gözüktüğü için karşıya atalım. Alfa bölü 2 eksi gözüküyor. Karşıya atarsam artı olur. Bu 90'ın yanına da 76'yı gönderelim. Bakın bunu. O zaman eksi 76 olur. İşlemini yaptığımız zaman alfa bölü 2 eşittir. Bu çıkartmayı yaparsanız da 14 bulursunuz arkadaşlar. Sonra içler dışlar çarpımı yapalım. Çarptım alfa oldu. 2 çarpı 14 de 28'miş. Yani cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Diyelim ki ama burada biz kuralımızı aklımıza gelmedi. Nasıl yapacağız? O zaman tavsiyemiz şu arkadaşlar. Açıortay görüyorsanız üçgende açı konusunda mutlaka isimlendirme yapın. CC yazın, BB yazın. Sonraki tavsiyemiz de şu. Yani oradaki üçgenleri görmeye çalışın. İç açılar toplamını yazın. Bir de büyük üçgeniniz var. Bu üçgenle ilgili de ya iç açılar toplamı ya da dış açılar toplamını yazın. Mutlaka alfaya ulaşırsınız. Evet. İsimlendirme yapmak çok değerlidir arkadaşlar. Unuttuğunuz zaman kuralları isimlendirme yapmaya çalışın. Sevgili gençler, geldik açıortayla ilgili üçüncü özelliğimize. Bir üçgende bahsedeceğiz arkadaşlar. Yani buradaki üçgenimiz ABC üçgeni olacak. ABC üçgeninde bir iç açıortay. Evet bakın hemen tarıyorum. Bir iç açıortay. İçerideki açıyı ikiye bölüyor. BD çizgisi maviyle gösteriyorum. Bir dış açıortay. Evet bakın aynı üçgenimizin dış açısını ikiye bölüyor. Burası dış açısıdır. İkiye bölüyor. Evet bu açıortaylar arasındaki açı arkadaşlar. Evet. Genelde ben cümleleri kurarken şu başlangıçtaki alfayı söylerken açıortayların arasındaki açıyı söylüyorum. Ona dikkat edin. Alfayı başka yere de yazabilirler çünkü. Biz burada açıortayların arasındaki açıyla başlıyoruz. Evet, eşittir diyoruz. A bölü 2 diyeceğiz. Tabi yine harfe takılmayın. A bölü 2 derken A dediği kastettiğimiz de açıortayla bağlantılı olmayan köşedir. Bakın burası açıortay, burası açıortay. O zaman hangi açıyı ikiye böleceğiz? Üçüncü köşemiz. Orada A yazdığı için biz A bölü 2 diyoruz. Evet, tekrarlıyorum. Baktığımız zaman üçgenimizde bir tane içeriden açıortay olursa, bir tane dışarıdan açıortay olursa artık 90 olayı yok arkadaşlar. Direkt A bölü 2 var.
Söylüyorum. Açıortayların arasındaki açı eşittir diyoruz. Üçüncü açımızın yarısına eşittir. Evet arkadaşlar. Genelde bunu kullanacağız. Eğer dediğimiz gibi sorularda bunlar aklımıza gelmezse de tavsiyemiz şudur. Açıortay görünce isimlendirme yaparak iç açılar toplamlarını yazmaya çalışın. Orada üçgenleri görmeye çalışın. Mutlaka cevaba ulaşırsınız. Bir de bunun zor hali var. Birazcık ondan bahsedelim. Yani ara sıra birazcık daha zor sorular kitaplarda karşınıza gelirse yapamazsanız o zaman şunu düşünün. Evet, bakın şurayı uzatıyorum ben. Şimdi bir üçgende arkadaşlar açıortaylar tek noktada kesişir. Biz şu anda D köşesini konuşursak iki tane açıortayın kesiştiği nokta bakın. Bu açıortay, bu da açıortay. Açıortaylar tek noktada kesişiyorsa o zaman şunu yapabilirsiniz. Zor sorularda bunu kullandırıyorlar. Üçüncü köşeye çizmiş olabiliyor ya da siz çiziyorsunuz. O zaman şu köşenin de açıortay olduğunu kullanabilirsiniz. Evet, dediğim gibi biraz daha az gelecektir ama yapamadığınızda bunu düşünmeye çalışın. Mavi olanlar açıortaydı. İki açıortayın kesim noktasını üçüncü köşeye gönderirseniz burası da açıortay olur arkadaşlar. Evet, buradaki açılarımız da birbirine eşit olurmuş. Sevgili gençler, kaliteli bir soruyla dersimize devam ediyoruz. ABC bir üçgen demiş. Evet, üçgenimiz bu. Bu üçgenimizi kullanacağız arkadaşlar. ABC üçgeni. Evet, sonra ne diyor bize? AD iç açıortay demiş. Bakın açıortayları hemen isimlendirmeye, böyle farklı renkle göstermeye çalışın. Ya da tarayın. Sonra ne diyor bize? BD dış açıortay demiş. Evet, dış açıortaymış. Güzel. Burada baktığımız zaman bir tanesi iç açıortay, içerideki açıyı ikiye bölüyor. Diğeri de dışarıdakini ikiye bölüyor. Hemen kuralı hatırlamaya çalışın arkadaşlar. Devam ediyoruz bir taraftan. BCE demiş 140 derece, hemen yazmış şekle. Yazmayabilir diye bakmamız lazım. BDA alfa demiş arkadaşlar. Alfayı da yazmış. Yukarıdaki verilere göre demiş alfa kaç derecedir demiş. Evet arkadaşlar, şimdi biz burada özelliğimizi hatırladıysanız nasıl başlıyorduk? Orada açıortayların arasındaki açıyla başlıyoruz. Yani burada alfa olarak gözüküyor. Alfa eşittir diyoruz. Şimdi bir tanesi içeriden, bir tanesi dışarıdan olursa artık 90 olayı yoktur. Evet, ne yapıyorduk? Direkt A bölü 2 yapıyorduk. Ama oradaki ifadede A harfi değişebilirdi. A dediğimiz kimdi arkadaşlar? Bizim baktığımız zaman o formüle göre burası açıortay, burası açıortay. Biz açıortay olmayan köşeyi kastediyorduk. O zaman şuradaki açımızı ikiye bölmeliyiz. Evet, açıortayların arasındaki açı alfa eşittir diyoruz. O zaman şuradaki C köşesindeki açıyı ikiye böleceğiz. Orayı da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burası 140 ise 180'den 140 çıkartın. Burası ne olacaktır? 40. O zaman açıortayla bağlantısız köşedeki açı 40 derecedir. Onu da ikiye böldüğümüz zaman alfayı 20 derece olarak bulursunuz.
Evet arkadaşlar, cevabımız B şıkkıymış. Ama bir taraftan da şunu ısrarla söylüyoruz. Kuralları unutursanız arkadaşlar mutlaka isimlendirme yaparak oradaki üçgenleri kullanmaya çalışın. İç açılar toplamını düşünün, olmasa dış açılar toplamını kullanarak cevaba gidebilirsiniz. Sınavlarda çıkabilecek kaliteli sorular çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım ifademize bize neler söylemiş. ABC bir üçgen demiş. Evet, üçgenimizi şöyle işaretliyorum arkadaşlar. Hemen kafanızda canlandırmaya çalışın. BD iç açıortay demiş. Bakın BD iç açıortay. İçerideki köşemizi açıortay şeklinde bölüp gidiyor arkadaşlar. CD dış açıortay demiş. Bakın aynı ABC üçgenimizin dış açısını ikiye bölüyor kendisi. Evet, maviyle gösterdiğimiz açıortaylar. Aradaki açı da 24 derece belliymiş. Burada da söylemiş. DAE alfa olduğunu söylüyor. Evet, oraya alfa yazmış arkadaşlar. O zaman demiş ki yukarıdaki verilere göre alfa kaç derecedir? Evet. Şimdi özelliği hatırlayın. Sizce burada hangisi var? Bu açıortaylarımızın karakterine bakmalıyız arkadaşlar. Eğer bize verilen açıortayların ikisi de iç açıortay olsaydı birinci özellik olacaktı. İkisi de dış açıortay olsaydı ikinci özellik olacaktı. Ama buradaki bir iç açıortay, bir dış açıortay. O zaman üçüncü özelliği kullanacaksınız arkadaşlar. O zaman bir bakın kendiniz, özellik nasıldı? Alfa eşittir A bölü 2 idi. Ama tabii oradaki harflere takılmadan güzelce ifade etmemiz lazım. Oradaki alfa ve A kimleri anlatıyordu? Onları güzelce vurgulayalım. Bakın biz oradaki cümleye alfa dediğimiz yere buradaki alfa ile aynı olmayabilir. Aynı harflendirmeyi kullanmamış olabilirler arkadaşlar. Biz alfa derken orada formüldekini kastediyorum. Açıortayların arasındaki açıyla başlıyor. Evet, yani açıortayların arasındaki açı eşittir diyeceksiniz. Sonra A bölü 2 demiştik. Oradaki A dediğimiz ifadeyi de düşünelim. A dediğimizde açıortaylarla bağlantısız köşeyi düşünmelisiniz. Bakın burası açıortayla bağlantılı. Burası da bağlantılı. ABC üçgenini düşünün tabii. Burası bağlantılı dedik. Burası bağlantılı dedik. O zaman A köşesi. Evet, yine oradaki formüldeki aynı harfe denk gelmiş. A köşesinin yarısını düşüneceğiz. A'daki açımızın yarısını düşünüyoruz. Peki A'daki açımızın yarısı zaten belli değil. O zaman buradaki ifadenin ne buluruz bir bakalım. İçler dışlar çarpımı yaparsak A'daki açımız eşittir diyelim. Şöyle çarparsanız 24 çarpı 2 48. Evet arkadaşlar, birazcık ilerledik bakın. Burayı 48 bulduk. Ama cevaba ulaşamadık bakın. Şuradaki alfayı söyleyemedik. Aslında doğru özelliği kullandınız. Fakat birazcık daha sorumuz zor arkadaşlar. Yapamadığınız zamanlarda sizler de hemen son söylediğim ifadeyi hatırlayın. Üçgenlerde arkadaşlar ister iç olsun ister dış olsun açıortaylar kesişiyorsa, bakın iki tane açıortay burada kesişmiş. O zaman biz bunu üçüncü köşeye gönderirsek, bakın yeşili takip edin.
Açıortayların kesim noktasını üçüncü köşeye gönderirsek orası da açıortaydır. Yani burası alfa ise burası alfadır. Bunu zor sorularda kullandırıyorlar arkadaşlar. Cümleyi tekrar söylüyorum. Açıortaylar tek noktada kesişir. Evet. O noktada bakın D noktasıydı. O zaman üçüncü köşenin de açıortay olduğunu konuşmuş olduk. Ve biz buradan cevaba gidebiliriz. Ne deriz? Bakın burası 180 derece. Ne var burada bakın? 2 alfa ve 48. 2 alfa artı 48 180 diyoruz. 48'i karşıya atın. 2 alfa eşittir. 180'den 48 çıkartırsanız 132 olacaktır. 2'ye böldüğümüz zaman da alfayı 66 olarak söyleyebiliriz. Yani cevabımız D şıkkıymış. Sevgili gençler, güzel bir soruyla dersimizi tamamlayacağız. Bakalım bize neler söylemiş. ABC bir üçgen demiş arkadaşlar. Üçgenimizi buraya çizmiş. AD ve BD iç açıortay demiş. Evet. Bu sırada siz düşünün arkadaşlar. Bakın ben iç açıortayları gösteriyorum. Hangi özelliği kullanacağız sizce? Evet, devam ediyorum. ADB 130 derece demiş. 130 dereceyi yazmış. DCB X. Onu da burada görüyoruz. Yukarıda verilere göre demiş. DCB X kaç derecedir demiş. Evet arkadaşlar, ne dersiniz? Sizce şimdi hangi özelliği kullanacağız? Bakın burada neler söylemiş? Hem AD için hem de BD için iç açıortay demiş. Evet arkadaşlar. İkisi için de iç açıortay diyorsa o zaman bir numaralı özelliği kullanmalısınız. Evet. O zaman biz başlarken cümlemize nasıl başlıyoruz? Yani oradaki alfalara falan takılmayın arkadaşlar. Biz yaparken şöyle demeliyiz. Buradaki açıortayların arasındaki açıyla başlıyoruz. Evet, 130 dereceye eşittir diyeceğiz. Formül nasıldı bir numarada? 90, evet. Artı diyorduk. Niye artı diyoruz? Çünkü açıortaylarımız üçgenin içinde arkadaşlar. Açıortaylar üçgenin içindeyse artı olur. Dışındaysa eksi olurdu. Biri içinde biri dışındaysa 90'ı yazmazdık. Bizimkinde şu anda bir numaralı özellik var. Yani ikisi de iç açıortaylar olduğu için, üçgenin içinde oldukları için 90 artı. Evet. A bölü 2 diyorduk. A dediğimiz harf değişebilirdi arkadaşlar buradaki harfimiz. Biz onu şöyle söyleyebilecektik hatırlarsanız. Burası açıortayla bağlantılı. Burası da açıortayla bağlantılı. O zaman C'nin yarısı diyeceğiz. Evet. C açısının yarısı. Buradan biraz işlem yapalım. C köşesindeki açıyı bulacağız. Evet. Buradaki 90'ı karşıya atarsanız 130 eksi 90 40 olacaktır. Eşittir C bölü 2. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsanız C çarpı 1 C açısı eşittir 40 çarpı 2 80.
Evet, gayet güzel gittik ama daha biz x'i bulmadık arkadaşlar. Şu an denedik şansımızı, doğru işlemlerde yaptık ama cevap gelmedi. O zaman şöyle düşüneceğiz. Belki bu sorumuz birazcık daha zor olduğu için oradaki ekstra cümleyi kullandıracaklardır. Onu da söylüyoruz. Bir üçgende arkadaşlar açıortaylar tek noktada kesişir. O noktaya iç teğet çemberinin merkezi de diyebilirler. Bakın bu açıortay, bu da açıortay. O zaman siz bu D köşesini C'ye birleştirdiyse ona da açıortay diyebilirsiniz arkadaşlar. Birazcık daha zor olmuş ama şunu söyleyebiliyoruz. Buradaki de açıortay olduğu için artık cevaba gidebiliriz. 2 tane x dediğimiz ifade C açısına eşit. Yani 80'e eşit. O zaman iki tarafta 2'ye bölerseniz x'i 40 derece bulabilirsiniz. Cevabımız E şıkkıymış.
Sevgili gençler, bu dersimizde üçgende açıortay konusuyla bağlantılı özelliklere değindik. Evet arkadaşlar, geometride püf noktalar önemlidir. Sorulara nasıl yaklaşacağınızı anlatmaya çalışıyoruz. Burada duyduğunuz güzel özellikleri arkadaşlar defterinize iyi not edin. Evet, kendiniz de 300 soruluk hedefinizi gerçekleştirdiğiniz zaman başarıya kolaylıkla ulaşacaksınız arkadaşlar. Sizlere güveniyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.